Of ya, film de bitti.
Çizgi film mi izliyordun?
Hı hı.
Ne izliyordun ki?
Şey izliyordum.
Ee,
Hmm.
T R T Çocuk'ta bir şeyler mi izliyordun?
T R T Çocuk'tan bir şeyler izliyordum.
Evet. Az... Bu kedi sesi nereden geliyor ya?
Ne oldu? Ne kedisi ya? Ben doymadım.
Dışarı, dışarıdan bir kedi sesi geliyor.
Gel bir bakalım.
Gel bakalım. Geç bakalım.
Ama bence kedi değildir ya. Gel bir.
Sessiz ol bakayım.
Baba şurada karton, cartoon cat var.
Burada cartoon cat ne arıyor ya?
Acaba şurada alt, alt tarafta evi mi var?
Bak buraya geliyor zaten. Acaba bakalım mı be?
Aşağı bir inip bakalım evi var mı diye.
Geç.
Ama akşam bir de yağmur.
Geç geç hızlı. Hızlı. Aç kapıyı, aç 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 aç. Çık çık çık. Sessiz ol. Sessiz ol, bizi korkutmasın. Sessiz ol.
Onun çocukları var mıdır sence?
Bakalım acaba var mı çocuklar? Sessizce. Sessizce gidelim.
Akşam akşam neler çıkıyor?
Evet.
Uf, ne güzel film izledik.
Aç aç kapıyı, aç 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 aç. Yavaş, sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Kedi sesi geliyor yine. Geç geç geç. Ah. Aynı korku filmi gibi. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Buraya gel değil ki. Burada mı acaba?
Şu alt yerde acaba evim var?
Bir ses geldi orada. Gel bu tarafa doğru da gidelim.
Baba korkuyorum.
Sen de gel gel gel, korkma gel.
Baba şurada.
Gel gel arka tarafa doğru.
Miyav miyav. Baba ses geliyor.
Ya ya sen yapıyorsun, beni korkutma, geç. Önden geç bakalım.
Ya baba ben neden gitmek istiyorum?
Yavaş yavaş. Git git git, bir şey olmaz. Dur. Şurada sanki. Bir ses, bir şey gördüm sanki orada. Devam edelim.
Kaçalım.
Kaç, kaçalım mı? Gel gel biraz gidelim gel.
Kaçalım kaçalım.
Gel gel gel, bir şey olmaz. Bir bakalım. Sonuç olarak bizi korkutmasın, geç. Onu buradan yok etmemiz lazım. Eğer bize geldiyse devam et. Bizim evimizi nereden bulmuş o?
Baba arka taraftan dolanıyor, bizim kapıya gidiyor.
Ses geldi.
Baba kaç.
Dur dur. İlkim orada sanki. Şuradan gel. Kaç kaç geliyor. Kaç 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 kaç.
Eve gideceğim baba.
Koş koş koş. Eve gidelim. Eve gelmemiş olsun. Kaç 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 kaç.
Bir kapat çabuk.
Kaç. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı. Hemen hemen kapıyı kapat. Çık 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 çık. Koş koş koş. Koş koş. Koş koş.
Kapıda bakıyorum.
Koş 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 koş. İnşallah.
Eve saklanacağım.
İnşallah eve, eve gelmemiştir inşallah.
Kapıyı kilitle.
Kapıyı çek. Kapat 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 kapıyı. Kapıyı kapat.
Aa, çıkıyor baba.
Kapat kapat kapat. Kapat.
Merdivene çıkıyor. Kilitleyeyim mi?
Bir ses geldi.
Baba kapı ses gel saklan.
Dur. Sessiz ol. Sessiz ol. İlkim karşıda var sanki. Ona bir ona bir tuzak kurup onu
Baba ne yapalım biliyor musun?
ona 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 bir tuzak kurup onu buradan göndermemiz lazım.
Ben tuzağı biliyorum.
Heh.
Ne yapacağız şimdi? Ee, Cartoon Cat diye bağıracağız. Bize doğru gelecek. Ondan sonra biz saklanacağız. Bizi bulmaya çalışacak. Ondan sonra yerlere şeker atacağız. Çünkü Cartoon Cat'ler şekerleri çok sever. Onları takip edecek. O, yerde de tuzak olacak. Tuzağa bastım mı bayılacak.
Tamam. Öyle mi yapalım?
Hadi gelin.
Bence şeker atabiliriz yere. Ya da sevdiği bir müzik gibi bir şey varsa ona bakalım.
Ee, şey var. E, Cartoon Cat'in bizde oyuncağı var. Onu atalım.
Onu almaya geldiği zaman biz de kafasına bir şeyle vurup evet, onu korkutalım, kaçıralım, olur mu?
Öldürelim. Ee, bir tane oyuncak koyayım mı? En sevdiği bir tane mi?
Koyarız. Al hemen en çok sevdiği oyuncaklardan birini.
Araba.
Tamam, araba. Hadi gel. Şuraya koy. Şuraya koy, oraya gelsin. Koy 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 koy. Tamam.
Geliyor baba saklan.
Dur. Dur, saklanacağız. Önce bir tane dur. Bir şey yapmamız lazım. Bir sandalye gibi bir şey alalım.
Nerede?
Dur bekle.
Alayım mı ben?
İlkim ona tuzağı kurduk. E, geldiği zaman sen sandalyenin üstüne çık, sandalyenin üstüne. Çık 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 çık.
Geliyor geliyor.
Çık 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 sandalyenin üstüne. Çık. O gelirken kafasına vuracak.
Gel.
Sessiz ol. Sessiz ol. Ben sana vur dediğim sen vuracaksın, tamam mı? Ben onu çağırıyorum. Gel buraya gel. Cartoon Cat gel, oyuncağını al. Vur. Tamam. Küçüldü. Tamam. Şimdi de kayboldu. Oh. Bugünlük kurtulduk İlkim de o Cartoon Cat'ten.
Of bıktım şu kartını.
Bundan sonra ne yapacağız? Ya bir daha gelirse?
Gelirse başka bir tane kız tuzak kurarız.
Bilmem.
Gelemez ki artık. Çünkü evi koruma altına aldım.
Evi koruma altına aldık mı?
Ve başka bir ülkeye gönderdim.
Ya siren kafa gelirse?
Siren kafa, siren kafa gelemez.
Hmm, tamam. Siren kafayı yok etmiştik değil mi?
Hmm.
Tamam. O zaman
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Sizi çok seviyorum takipçilerim.
evet, çok abone olurlarsa Cartoon Cat gelmez.
Evet.
Ya da çok abone olurlarsa birçok daha böyle Cartoon Cat, siren kafayla falan biz çok uğraşırız.
Evet. Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.